Deneme çözmenin önemini hepimiz çok iyi bir şekilde biliyoruz. E siz deneme çözersiniz de biz size destek olmaz mıyız? Oluruz tabii ki. Arkadaşlar merhabalar. Bu seferki serinin adı Frekans. Yani K R Yayınları'nın hazırladığı onlu T Y T Matematik branş denemelerinin geometri çözümleri bu video ile birlikte başlıyor. Evet, çözümlere nasıl ulaşacaksın? Oynatma listesinde zaten frekans denemeleri onlu T Y T Matematik diye yazar. O oynatma listesinden bulabilirsin. Ya da şurada görüyorsun şöyle bak şuradaki kısmı. Orada kare kodu okutup buradaki çözümlere yine ulaşabilirsin ve matematik çözümlerinde nerede olduğunu da şu an şurada görüyorsun. Mert Hoca kendi kanalında matematik çözümlerini de yaptı dostlar. Ben de yine aynı şekilde yaptım. Ee, zaten biraz sonra arka plandan da aynı anlayacaksın. Eski çözüm olduğunu anlayacaksın. Evet, ben geçen yıl bunların çözümünü yaptım ama frekans denemeleri diye bu şekilde frekans denemelerinin çözümlerinin olduğunu bildiğim için ya da size anlatmak için bu videonun girişini bu şekilde yapmak zorundayım. Her videonun girişinde de bu şekilde konuşacağım, tanıtacağım, hangi deneme olduğunu falan söyleyeceğim. Evet, frekans denemeleri bu şekilde bir kapaklı bir şekilde geliyor. Kalın bir kapak şeklinde geliyor ve on tane deneme var ve çek kopar şeklinde buradan çekiyorsun. İlk denemeyi alıyorsun ve ne yapıyorsun? Çözmeye başlıyorsun. Evet, içindeki sorular gerçekten güzel, kaliteli bir şekilde hazırlanmıştı. E, çünkü daha önceki çıkmış sınav soruları da baz alınarak ne çıkabilir tarzında düşünülerek yapılan sorular vardı burada. Ve ben de çözümlerini yapmıştım. Ben çözerken çok keyif almıştım ve elimden geldiğince size güzel bir şekilde aktarmaya çalışmıştım. Ki biz YouTube kanallarında genelde bu tür şeylerin çekimlerini yaparken hani soruyu çöz geç şeklinde yapmıyoruz biliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Önemli bir soruysa, bir şeye vurgu yapıyorsa orada ufak tefek hatırlatmalar da yapıyoruz. Yani geniş bir konu anlatımı tarzı, konu anlatımı değil de soru çözümünü geniş bir şekilde size aktarmak istiyoruz. YouTube'un da bize verdiği yani güzel şeylerden biri bu aslında. Ee, yani soru çözüm kısmı olsa, bir şey olsa hani soruyu çözeyim geçeyim, bir dakika içerisinde çözeyim geçeyim mantığı oluyor ama YouTube'da çok net bir şekilde açıklayıcı bir şekilde olabiliyoruz. Evet, burada da çözümlerini yaparken gerçekten açıklayıcı bir şekilde oldu. Ee, detaya fazla bir şekilde girdik. Ya sonuçta biz burada sadece soru çözümü yapmıyoruz. Sizin burada soruyu çözemediğiniz için geldiğiniz için ne yapıyoruz? Orada şundan dolayı çözemedin diyoruz ve bazı olması gereken bilgileri de orada soruyu çözerken veriyoruz dostlar. Zaten biraz sonra çözümlerde de göreceksin. Evet, şimdi bu video ile birlikte ne yapıyoruz dedik? Frekans denemelerinde, yani onlu K R Yayınları'nın hazırladığı onlu T Y T matematik branş denemelerinde deneme birin geometri çözümlerine başlıyoruz. E hadi bakalım soruların çözümleri gelsin bakalım. otuz birinci soruyla geometri çözümlerine başlıyoruz. Evet, otuz birinci soru, şöyle şekli büyütelim. A B C ve D B üçgenlerinden oluşan şekil üzerine aşağıdaki gibi altı adet eş kibrit çöpü Yerleştirilmiş. Şu altı adet eş kibrit çöpü ne demek? Hocam şunlar eş yapı. Yani bunlar birbirine eşit. O zaman eşitleri hemen yazıyorsun. Şu eşitleri böyle gösterelim. Sonra elli derece verilmiş, on derece verilmiş. Buna göre x kaç derecedir diye soruluyor. Şekli de şöyle büyütüp hadi bakalım net bir şekilde soruyu gör. E ne yapacağız burada? Bana verilen bilgilere bakacağız. Hocam şimdi burada elli var, x var, bir de on var ya. E tamam. Bir de ikizkenarlıklar var. Taban açıları bizim için önemli ama ikizkenarlıkta en küçük taban açısından başlamak lazımdı. Bak bu taban açıları daha rahat. E burada da iki tane açı yan yana dayanamam. Şu üçgende ikisinin toplamı bir dış açıya eşittir. E o zaman ikisinin toplamı hemen bir dış açıyı yazalım burada. Arkadaş burası x artı on yaptı. E o zaman burası da x artı on. E sonra ne yapacağız? Hocam buradaki üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıdan burayı yazabilirim. iki x artı yirmi diye. Saçını başını yolarım. İşi öğrendin sen. Şuraya bakar mısın? E buradaki açı şu üçgenin dış açısı, yani şuradaki üçgenin dış açısı değil ki burası. Evet burası bu üçgenin dış açısı olduğundan dolayı bu üçgendeki iki iç açı bir dış açıya eşit. Hemen yazıyoruz oraya. Ne yazıyoruz? Hocam burası x artı on ile onun toplamıdır. Yani x artı yirmidir burası. E o zaman burası da x artı yirmi. Artık işi öğrendin. Hocam burası lazım bana. Şu x'in toplamı, dalga geçme diyorsun kendi kendine değil mi? <laughs> Evet, dalga geçmeyeyim. Ne yapacağız burada? Hocam şu açı bu üçgenin dış açısı ve x'inin toplamı. Yani x artı yirmi ile onun toplamı yapar burası. E o zaman x artı otuz yaptı burası. E burası da x artı otuz. Sonra neresi lazım? Hocam bu açı şu üçgenin dış açısı, yani on ile x artı otuzun toplamı x artı kırktır burası. Evet, taban açıları eşit. X artı kırkı yazdık. Şimdi şuradaki taban açıları lazım bana. Hocam bu da büyük dik üçgendeki iki açının toplamı bir dış açıdır. Artık işi iyice öğrendin çünkü. Yani burası da x artı elli yapar. Evet, x artı elliye x artı elli oldu buraları. Sonra madem iki iç açı bir dış açıya alıştık, o zaman şu büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende şu açıların toplamı x artı elli ile onun toplamı yani bir dış açıya eşit. E o zaman burası da x artı altmış yapar. E ters açıdan dolayı burası da x ya. Şuradaki üçgende iç açılar toplamı artık yüz seksen uygulayabiliriz. X var, x artı altmış var, elli var. Yani topla bakalım bunları. Bunlar iki x yapıyor. Artı altmış ile ellinin toplamı yüz on da yapıyor. Eşittir yüz seksen ya. O zaman buradan iki x eşittir yetmiş çıkar. Ve x'i de böylelikle otuz beş olarak bulur muyuz? Buluruz. Yani sorunun doğru cevabı D seçeneği oldu. Geldik bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda da şöyle bir şey verilmiş. Şekli biraz daha küçülteyim. Şekil birde verilen. Şimdi verilen bilgiler var ve böyle defterin, defter mi artık kitap mı ansiklopedi mi neyse. Bunu açmışız böyle. Açtığımızda yine aslında eş yapıyı kullanıyoruz. Şu kapak burada. Bu burayı kapatıyor. Değil mi? E yani bu uzunlukla bu uzunluk eşit değil mi?
Her zaman söylerim. Kalem döndürdüğümde yine aynı kalem. Eş yapı var burada. E bana verilen uzunluklar. Hocam şuranın kalınlığı bir nokta bir, yükseklik dört, burası da on üç nokta bir verilmiş. E şimdi bu ansiklopedi olduğu için bu sayfa zemine paralel değil mi? Evet. E ben bunu doksan derece açmıştım böyle. E doksan derece açtığımdan dolayı şekli de şöyle büyütüp onun üzerinde yapayım istersen daha net bir şekilde gör soruyu. Şimdi senin buradaki açın doksan derece ise buradaki açın da doksan derece. Hatta bunun devamı da doksan derece olmaz mı? Zemine paralellikten dolayı. Evet. E karşımıza da şöyle bir dik üçgen çıktı mı? Çık. Uzunluklara bakalım. E bize şu kalınlık bir nokta bir verilmişti. Yani şuradaki kalınlık bir nokta bir. E burası da bir nokta bir. Bunun tamamı on üç nokta bir ise eğer o zaman buraya ne kaldı? on iki kaldı. E buradaki yükseklik zaten dört birim olarak verilmişti. E sonra kapağın uzunluğuna bakıyoruz. Kapağın uzunluğu da şurada on iki bulduk. Yani burası da on iki. E burası on iki. Açtığın zaman burası da on iki. Yani şu uzunluk da on iki. E o zaman oraya da bir on ikiyi yazalım. Ve şimdi dikkat et. Bu uzunluk toplamda on altı oldu. Bu uzunluk toplamda on iki zaten. on iki, on altı, yirmi. üç, dört, beşin dört katından dolayı burası yirmi çıkar. Zaten bizden ne isteniyor? A B uzunluğu. Ali Bey uzunluğu isteniyor. Cevap yirmi. Yani cevap C seçeneği olur. Evet, bu soruyu da hallettik. Şimdi geldik diğer soruya. Soruyu tam anlamıyla gör bakalım şöyle. Evet, şekilde verilen duvara dayalı bir merdiven var. Sonra soruyu okuyalım. İyice anlayalım. Eşit aralıklarla yerleştirilmiştir. Evet, merdiven basamakları eşit aralıklarla yerleştirilmiş. Ve on bir basamaktan oluşmaktadır. Merdivenin duvara ve yere dayalı olan iki ucundan bahsediyor. Duvara ve yere dayalı olan iki ucu. Burası kendilerine en yakın basamaklar olan uzaklıkları birbirine eşit. Yani şu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit diyor. E o zaman hemen oradaki uzunluklara A diyelim. Ve şekli de büyüteyim. Şöyle net bir şekilde çözümü de gör. Evet, burası A, A diyor. Hemen A'yı yazıyorum. Sonra bu merdiven basamaklarına da şöyle B, B, B diyecek olursak burada da on tane B var. Şimdi bir de verilen bilgi ne burada? Hocam bunun zemine olan uzaklığı, bir de bunun zemine olan uzaklığı verilmiş. Bir de şuradaki x uzunluğu isteniyor. Zemine olan uzaklık derken dik demektir. E bunların dik olması ne anlama geliyor? Bunların hepsinin birbirine paralel olduğu anlamına geliyor. Paralelliği kullanacağım. O zaman seksen dört ve iki yüz kırk sekiz verildiği için ilk önce seksen dört ve iki yüz kırk sekizi kullanayım. E nasıl kullanacağım? Temel orantıdan dolayı. Hocam şurada şu bölü şuraya kadar tabii. Tamamı bakıyoruz. A artı üç B orası. A artı üç B bölü tamamı da iki A artı on B. iki A artı on B neye eşittir? seksen dört bölü iki yüz kırk sekize eşittir. E buradan bir şeyler çıkacak. Hadi bakalım, çıksın bakalım. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Şunu ikiye bölsen A artı beş B kaldı. ikiye böldüm burayı da yüz yirmi dört kaldı. ikiye böl altmış iki kaldı. ikiye böl kırk iki kaldı. ikiye böl yirmi bir kaldı. ikiye böl otuz bir kaldı. Şimdi burada ne yapacağız? Hocam yirmi bir ile şunun çarpımı, içler dışlar yapıyorum. otuz bir ile de bunun A artı üç B'nin çarpımına eşit. Hadi bakalım çarpalım. Şimdi ben otuz bir ile A artı üç B'yi çarptığım zaman otuz bir B artı sonra üç B ile otuz birin çarpımı da doksan üç yapıyor galiba. doksan üç B yaptı ve şurası da A'ydı. A olacaktı. Hemen orayı A diye düzelteyim.
Sonra eşittir yirmi bir ile A artı beş B'yi çarpıyorum. yirmi bir A artı yüz beş B yaptı. yirmi bir A'yı öbür tarafa atıyorum. Yani on A kaldı. doksan üç B'yi de öbür tarafa atıyorum. yüz beşten doksan üç çıkınca da on iki B kaldı. Sadeleştirdiğim zaman da beş A eşittir altı B kalır. Yani A dediğim altı K, B dediğim de beş K. Evet, A dediğim altı K, B dediğim de beş K olduğu şurada şekil üzerinde de göstereyim. Şimdi benden X isteniyor. O zaman X'e yoğunlaşacağız. X'e nasıl yoğunlaşacağız? Bak X. seksen dört ve X'e bakacağım. seksen dört ve X'teki temel orantıya bakacağım. Şu bölü tamamı. Yani burada şuna bakacak olursam A'nın altı K olduğunu biliyorum. bir, iki, üç tane B var. B neydi? Hocam B beş K'dı. on beş K değil mi? Evet, on beş K artı altı K kaç K? yirmi bir K yapıyor. Evet, buraya kadar yirmi bir K. Yazıyorum şimdi buraya. yirmi bir K bölü tamamına baktığım zaman da tamamında da sayalım yine bunları. Hocam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz B var. B beş K'ydı. kırk B kırk K yaptı. Bir de, bir de burada altı K var. kırk altı K yaptı. O zaman yirmi bir K bölü kırk altı K eşittir seksen dört bölü X olmak zorunda. E o zaman burada K'lar gitti. Bu bunun dört katıysa bu da bunun dört katı. Yani kırk altıyı sen dört ile çarparsan X'e ulaşırsın. O zaman X'de kaç çıkıyor? altı kere dört yirmi dört. yüz seksen dört mü çıkıyor? yüz seksen dört çıkıyor. Cevap yüz seksen dört oldu. Yani cevap B seçeneği oldu dostlar. Yani bir an böyle korkar gibi olduk sayılar büyük olduğundan dolayı ama sayılar büyük de gelebilir arkadaşlar. Hatta çok küçük de gelebilir. Virgüllü de gelebilir. Hiç bunlara aldanmayın. İşleminizi yapın. Kendinize güvenin. Mutlaka sonuca ulaşırsınız. Tamam. Evet, geldik otuz dördüncü soruya. otuz dördüncü soruda da şu şekilde neler verilmiş bana? İki tane karton verilmiş. Bir sarı karton, bir de mavi karton verilmiş. Ve soruyu da okuyayım istersen. Bu iki kattan mavi olanı sarı olanın üzerine birer köşeleri çakışacak şekilde konulmuş. Birer köşeleri ve kenarları. Ya burada şu kenar buralarla çakışmış. Bu kenarda şuralarla çakışmış böyle. E tamam, alanlar da verilmiş. Şimdi eş yapı sorusu. Eş yapılarda ne yapıyorduk? Kenarların eşitliği bizim için önemli. Açıların eşitliği de bizim için önemli. Hatta burada alan vermiş. E o zaman alanların eşitliği de bizim için önemli. Mavi kartonun alanında herhangi bir kayıp olmayacak. Şöyle şekli de büyüteyim. Sen daha rahat bir şekilde gör. E buradaki alana ben A alan diyecek olursam. Dikkat et şimdi, mavi alan ne yaptı? A artı S yaptı. E hocam sarı alan, burada sarıda bir kayıp yok. A artı yirmi üç. O zaman buradaki sarıya bakalım biz. Sarı tamamı olacak. Bu da A artı yirmi üç olacak. Yani A artı üç mü kaldı buraya? Evet. E A ne oldu? Mavi alanı ben A artı üç buldum. E burada mavi alanda A artı S değil mi? O zaman bu mavi alanlarda eş yapılar. E o zaman alanları da eşit. E yani yaz kardeşim A artı üç eşittir A artı S ise. E o zaman hocam Şuraya S yazınca A'lardan nanay olunca S'i de buradan kaç bulduk o zaman? üç bulduk. Zaten bizden ne isteniyor? üç isteniyor. S isteniyor. Cevap böylelikle B seçeneği olur. Evet, geldik otuz beşe. otuz beşinci soruda da şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. Düzgün beşgen biçimindeki bir tablo duvara aşağıda verildiği gibi asıldığında tablonun zemine en yakın, zemine yakın olan kenarı zemine paralel verilmiş. Evet, yani şurası zemine paralel. Bu ve zemin de burasıysa zemine paralel. Şimdi kullanılan ipin uzunluğu tablonun bir köşegen uzunluğunun iki katı. Hmm, köşegenden bahsetmiş şimdi bana. Şekli de şöyle büyüteyim ben yine. O zaman bir köşegen çizmeliyiz. Köşegen çizeceksek hangisi mantıklı? Şu çok çok daha mantıklı. En azından üçgende oluşturuyoruz orada. E o zaman bu köşegeni çizdik. Şimdi düzgün beşgenin bir dış açısı kaç derece? Hocam üç yüz altmış bölü beşten yetmiş iki derece. E o zaman iç açısı yüz sekiz oldu. E yüz sekiz. E bütün kenarlarda birbirine eşitti şöyle. Tepe açısı yüz sekiz ise şu üçgende taban açıları yüz seksenden yüz sekiz çıkart, ikiye böl. otuz altı otuz altı yapar. Evet, burası otuz altı otuz altı. E tamamı yüz sekiz olduğundan buraları da yetmiş ikişer derece yaptı. Hatta yüz sekiz burası da. Şimdi dikkat. Nereye kayboldun? Dur şekil dur yerinde. Bak önemli bir yerdeyiz. Hocam burası yetmiş iki, burası yüz sekiz. A toplamları yüz seksen. E o zaman bu ne demek? U kuralı sağlanıyor demek. Yani bu ne demek? Şunlar birbirine paralel demek. Kardeşim şu bizim zemine paraleldi. E o zaman bu da alttakine paralelse bu da zemine paralel olacak. E o zaman şöyle bir şey oldu. Aslında şuradakini bir kalas olarak düşünecek olursan bu kalas zemine paralel ya ve iki ucuna böyle bir ip bağlamışız ya. Zemine paralel olması için ipi nereden tutmam lazım? Tam ortasından tutmam lazım. Yani o zaman buradaki ipte şunlar birbirine kesinlikle ama kesinlikle eşit. E madem eşit. E bir de burada bir şey demişti bize. Bir köşegen uzunluğu ipin uzunluğunun toplam uzunluğunun ipin ipin uzunluğu köşegenin iki katı demişti. iki K. E bunlar eşitse bunlar da K K oldu. Ve dikkat. Ne çıktı buradaki üçgen? Eşkenar. Çünkü K K K. E madem eşkenar çıktı, açım altmışar derece yapacaktır. X artı otuz altı eşittir altmış ise X de böylelikle kaç çıkar? yirmi dört çıkar. Gerçekten güzel bir soru. Cevap C seçeneği oldu mu? Oldu dostlar. otuz beşinci soru. Çok güzel bir soruydu. Geldik otuz altıya. Şekil birde verilen ikizkenar yamuk biçimindeki kağıdın alt taban uzunluğu dört N, üst taban uzunluğu N verilmiş. Bu kağıtlardan iki tanesi şekil ikideki gibi üst üste konulduğunda o koyu bölge düzgün altıgen olmuş. Şimdi burasının N, burasının da N olduğunu biliyoruz ya ve düzgün altıgen ya burası. Şimdi şekli de büyüteyim sana. Arkadaş düzgün altıgenin iç açısı üç yüz altmış bölü altıdan altmış. İç açısı kaç derece yapar? yüz yirmişer derece yapar. Buradaki açıların hepsi yüz yirmişer derece oldu. E o zaman burada ne çıktı? Hocam şu açılar yüz yirmi derece ya, yamuğun tepe açıları yüz yirmişer derece oldu. E o zaman gel burada yüz yirmiyi yaz. E burada da yüz yirmiyi yaz. E taban açıları da bunlar birbirine paralel olduğundan dolayı altmışar derece oldu mu? Oldu. altmışları da yazdık. E şimdi ikizkenar yamuk var elimde. İkizkenar yamukta ne yapıyoruz? Şu dikmeler.
Çok önemliydi. Oradaki dikmeleri şöyle bir çizelim istersen. Bu dikmeleri çizdiğimizde hangi özel durum oluşuyor? Hocam şurası yukarısı n'se aşağısı da n'dir. Sonra şu parçalar da birbirine eşit oluyordu. E tamamı dört n ya. E oralara üç n kaldı. Yani bunlar üç n bölü ikiye üç n bölü iki mi oldu? Evet. E şimdi burada bir otuz altmış doksan üçgen çıktı. otuzun karşısı üç n bölü iki ise doksanın karşısı da iki katı. Yani üç n. E otuzun karşısı üç n bölü iki ise altmışın karşısı üç n bölü ikinin kök üç katı olacaktır. E bunları yazdık. Şimdi benden ne isteniyor? Buna göre diyor düzgün altıgen şeklinde oluşan bölgenin alanının. Düzgün altıgenin bir kenarı n. Düzgün altıgenin alanı neydi? altı tane eşkenar üçgenden oluşuyordu. altı tane a kare kök üç bölü dört. altı tane n kare kök üç bölü dört bölü. E bir de yamuğun alanına oranı isteniyor bizden. Çünkü ikizkenar yamuk biçimindeki kağıtlardan birinin alanına oranı. O da nedir? Alt taban artı üst taban. Yani beş n. Çarp yükseklik. Yükseklikte üç n kök üç bölü iki değil mi? Bir de bölü ikisi var. Evet, bölü ikisi var. E şimdi burada sadeleştirmeleri yapacak olursak gerekli sadeleştirmeler. Bölü dörtler gitti mi? Bölü iki bölü iki bölü dört yaptı. Sadeleşti. Hocam kök üçler gitti mi? Gitti. N kareler gitti mi? Gitti. Yukarıda altı var, aşağıda üç var. Bu da iki yaptı. O zaman yukarıda sadece ve sadece iki kaldı. Aşağıda da sadece ve sadece beş kaldı. Cevap böylelikle iki bölü beş çıktı. Yani cevap B seçeneği oldu otuz altıncı soruda. Daha farklı bir şekilde yapabilir miydik? Alanda dağıtabilirdik gerçi. N'leri bu şekilde yazıp da işlemde yapabilirdiniz. Hani ne bileyim belki oradan da çıkar. Hani burası da n. E bunun tamamı üç n ya. E buraya iki n kaldı deyip belki alan dağıtmadan da şöyle ulaşabilirsiniz. Hatta bunu çizdikten sonra bununla bu paralel ya, bu da paralel. E burası da devamı da doksan derece olacak. Çünkü burası doksan olduğundan dolayı o şekilde de alan dağıtarak da gidebilirsiniz. Hatta şunu hatırlatayım mı? Bir düzgün altıgende şekli şöyle çizeyim. Şunu çizdim mesela. Burası A iken hop şurası ne oluyordu? iki A. E burası da ne olacaktı? üç A olacaktı. Belki bu alan dağıtmayı da kullanıp ona göre de işlem yapabilirdiniz. Evet, güzel bir soru. otuz altıncı soru D seçeneği. Geldik bir sonraki soruya. Tangram. Tangram dediğimiz şey nedir? Ya bir kağıdı kesip o parçalardan başka bir şekil oluşturmak. İşte burada ondan bahsetmiş. E burada P noktasının A B'ye olan uzaklığı verilmiş soruda. Şuradaki uzaklık verilmiş bana. Alt kök iki. Buna göre C ile D arasındaki uzaklık nedir diye soruluyor. Şekli şöyle bir büyüteyim senin için. Bak kardeşim, ilk önce tangramdaki parçaları tek tek yerine yerleştirelim. Hocam elimizde büyük bir parça var. Büyük parçanın uzunluklarının iki A olduğunu biliyorum. Ve sonra dört A altı A olduğunu biliyorum. E hocam burası dört A altı A'yı yerleştiremiyorum. O yüzden bu şimdilik kalsın. Bunu tam yerleştiremedim. Şu küçük dik üçgene bakalım. Küçük dik üçgende iki A iki A yazdım. Sonra elimizde bu yamuk var. Bu T harfiydi. iki A ise karşı tarafta iki A'dır. E, yamuğun kenarları da ne?
A, iki A, üç A. E o zaman burada yamuğu bulalım. A, iki A, üç A mı olacak burası? Evet. Yaz bakalım buraya. A, iki A, üç A. O zaman bunu da hallettik. E şimdi ben şurayı halledebilirim. Büyüğünü. Nereyi? Şurayı. Bak burası dört A'ya altı A'ydı. Bak burası dört A'ya altı A olacak. E şuranın dört A olması için iki A'sı buradaysa buraya iki A kaldı. E sonra burası da altı A olacak ya. Buraya da ne kaldı o zaman? üç A. Hatta sonrasında şurayı da hallettik. Sıra burada. E burada da arkadaş şurası altı A ya, burası da altı A, buraya iki A kaldı o zaman. Şu parçaya dikkat et. Hocam A, iki A ve üç A'lık bir durum var. Şimdi üç A'yı gösterdik zaten burada. Burası da A'ya iki A mı olacak? üç A'nın karşısı. Evet. Yaz bakalım burayı da. Şimdi bana verilen bilgiye bakalım. Bana verilen bilgide hocam P'nin şuraya olan uzaklığı demişti. Zaten burası doksan derece olduğundan direkt altı A'yı vermiş. Yazalım şuraya altı A'yı. altı A eşittir. Kaç verilmiş? altı kök iki verilmiş. O zaman A buradan kök iki gelir. Kök iki gelir. Benden ne isteniyor? C ile D arasındaki uzaklık isteniyor. Bak dikkat, iki A burası, iki A burası, burası doksan, burası doksan ya. Sen bunu birleştirirsen şurada bir dikdörtgen çıkar mı? Çıkar. Dikdörtgenden dolayı o zaman burası dört A ise burası da dört A yapar. Şimdi şu uzunluğa bakar mısın? Toplamda iki A burada, dört A burada, iki A da burada. Toplamda sekiz A yaptı. O yüzden bizden sekiz A isteniyor. A yerine kök iki yazarsam cevap sekiz kök iki yapar. Yani cevap böylelikle Edremit olur. Evet, otuz yedinci soru Edremit, geldik otuz sekize. Bilardo masası sorusu. Ya hocam konu anlatımınızda var. Aynı soruyu mu yazdınız buraya? Değil. Mantığı daha farklı. Ya çözüm yönteminin bir kısmı böyle aynı olabilir ama bu da çok güzel bir soru. Aynı mantıkta ama farklı bir soru. Bakalım soru ne diyor? İç kısmı A B C D dikdörtgeni şeklinde dizayn edilmiş bir bilardo masası aşağıdaki görselde veriliyor. Bu masada bir topa vurulduğunda topun banta yani kenara geliş açısı ve yansıma açısı eş oluyor. Tamam. Şurada da sayılar da verilmiş. Şöyle şeklinde büyütelim. Şimdi bizim eleman ne yapıyor? Topa vuruldu. E vurduğu açıyla gidecek. Yani hemen açılara dalalım. Alfa vurduysa alfa yansıdı. Alfa doksan sa burası beta yapar. E hocam burada da yine yansıma var. Vurduğu açıyla gidecek böyle. O zaman burası da beta yaptı. A doksan burası. O zaman buraya da alfa kaldı. Sonra vurduğu açıyla gittiği için burası da alfa yaptı. Alfa doksan sa burası beta yaptı. E tamamı doksan derece. Burası da alfa yaptı. E başka bir şey var mı? Bak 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 bak. Şuradaki üçgende de alfa doksan. E burası da ne yapacaktır? Beta yapacaktır. Hemen oradaki açıyı da yazalım. E hocam burada ne güzel bir şey çıktı. Bak bak bak. Dikkat dikkat. Hocam şu kenarla şu kenar eşit. Başka? Hocam burası da beta'ya beta olduğu için bunlar da eşit. Burada güzel bir şey çıktı. Aa burada şu on verilmiş altı verilmiş ya. Hocam bu ikizkenar üçgen e, taban da mevcut. İnsan olan ne yapar? Tabanına ait yüksekliği çizer değil mi? Hemen bir insanlık yapıp hop tabanına ait yüksekliği çizdik. Tabanı iki eş parçaya böldü. Yani bunlar beş beş yaptı. E sonra ne yapacağız? X'i bulmaya yoğunlaşacağız. Dikkat arkadaş, verilen her bilgiyi kullanmamız lazım. X'e nasıl ulaşabiliriz? Hocam X'i bulmak istiyorsam X'i direkt bulamıyorum. Şu üçgenle alakalı bir durum söz konusu değil şu anda. E X'e nasıl ulaşacağım?
E ben şurayı da bulursam olay bitecek. Burayı bulmam lazım o zaman. Hocam şurayı bulmam lazım. O zaman burayı bulmam için şu dik üçgene yoğunlaştım ben şu an. Bu dik üçgende. E, elimde bir de ne var? Hocam şurada da bir dik üçgen var. E bunlar benzer mi, eş mi bilmiyoruz. Takıldık kaldık, takıldığımız için diğer durumlara da bakalım. E takıldıksa ne yapacağız? E açılara şöyle bir devam edelim. Biz alfa ile beta'nın toplamının ne olduğunu biliyoruz? doksan olduğunu biliyoruz. Peki buradan dolayı da iki alfa artı iki beta da kaç yapar? yüz seksen derece yapar mı? Yapar. E hocam şuradaki açılar alfa alfa ise yüz seksene tamamlayanı burası. E iki alfa artı iki beta yüz seksendi. O zaman burası iki beta yapmak zorunda. Hocam buradaki açılarda iki beta, e o zaman burası da iki alfa yapmak zorunda. Hemen buraya da iki alfayı yazdım. Aynı şekilde şurası da alfa alfa. O zaman burası iki beta'yı yazacağız. E hocam burası da ne oldu aynı zamanda? iki alfa oldu. Oo, süper bir şey çıktı. Şu üçgen değil, bu dörtgen ne oldu? Karşılıklı kenarlar. Bak açılar toplamı yüz seksen ya da şu açılar toplamı yüz seksen. O zaman burada ne var? Bir U kuralı. E burada da bir U kuralı var şöyle. Yani bu bir karşılıklı kenarları paralel olan bir dörtgen oldu. Yani bu bir paralel kenar oldu o zaman. Madem paralel kenar, e şu kenarla şu kenar birbirine eşit olmak zorunda. E şimdi şu üçgenlere bakmıştık zaten. Şu üçgene ve şu üçgene bak. Hocam alfa beta doksan bunlar benzer. Hatta doksanın karşısındakiler birbirine eşit olduğu için bunlar birbirinin eşi oldu. E o zaman burada şuna bakacak olursak hatta beta doksan, burası da alfa ya. Alfanın karşısı burada kaç? beş. E burada da alfanın karşısı kaç olmak zorunda? Şöyle beş olmak zorunda. E bunun tamamını ben biliyorum on altı olduğunu. E burası on altı ise beşi buradaysa buraya kaç kaldı o zaman? on bir kaldı. Çok güzel bir soru. Cevap böylelikle Akçay yapar. Gerçekten hoş bir soru. Geldik bir sonraki soruya. Evet, soruda şöyle bir şey verilmiş. Şekil birde dikdörtgenler prizması biçimindeki hiç kullanılmamış özdeş iki silgi. Özdeş iki silgi. Madem bunlar özdeş, e ben şurada şu bilgiyi söyleyebilirim. Hocam burası A birimse beyaz kısmı, burada da beyaz kısmı A'dır. Biri ters konulmuş. Yani şundan bahsediyorum. Şu silgiyle şu silgi özdeş ya. O zaman beyaz kısmının uzunluğu A ise burada da beyaz kısmının uzunluğu A. E burada iki artı beş on ikiye eşit değil mi? E buradan iki artı beş on iki ise buradan iki A eşittir. Kaç çıkar? yedi çıkar. A'yı da buradan yedi bölü iki olarak bulur muyuz? Buluruz. Evet, A yedi bölü iki çıktı. Tamam. Şurası yedi bölü iki olduğunu gördük. Şimdi burada ne yapmış? Şimdi burada şekil ikide verilen dikdörtgen biçimdeki kağıdın bir yüzünü. Evet, burada silgiyi böyle bir kağıtla kaplamışız ya. İşte bu kağıdın açılımı burada verilmiş. Hocam bu kağıdın bir kenar uzunluğunun kaç olduğunu biliyorum ben. yedi bölü iki artı beş, yani on yedi bölü iki olduğunu biliyorum. Evet, burası on yedi bölü iki. Uzun kenar şu on yedi bölü iki. Ondan sonra yani şurası on yedi bölü iki. Sonra devam edelim. Biz buradaki uzunluğun altı, yani şuradaki uzunluğun altı olduğunu biliyoruz. E burası da yükseklik. Yüksekliği biliyor muyuz? Bilmiyoruz. E burası da x. Yani şu şekilde açtık ya şöyle. altı x şeklinde açtık. E burası da altı, burası da x değil midir?
Evet. Şimdi burada ne verilmiş bana? Şuna bakıyorum. yüz otuz altı. İşte bu kağıdın bir yüzünün alanı yüz otuz altı verilmiş. Yani on yedi bölü iki ile şuranın çarpımı. E ben şuraya komple bir B diyeyim istersen. on yedi bölü iki çarpı B eşittir yüz otuz altı verilmiş. E o zaman buradan şu on yedi ile dur gitti. Geriye doğru alayım. Şu on yedi ile ne sadeleşiyor? Hocam on yedi ile yüz otuz altı sadeleşiyor. Galiba sekiz yapıyor değil mi? Evet ama sekiz öbür tarafta. sekiz ile de ikinin çarpımı on altı yaptı. B'yi on altı bulduk. Hocam B on altı ise eğer buradan ne geliyor? altı altı on ikisi burada. O zaman iki x'e kaç kaldı? iki x hocam on iki çıkarttım on altıdan dört kaldı ve x de böylelikle iki buldum. Tamam, x'i iki bulduk. Bizden ne isteniyor şimdi? Bizden silginin hacmi isteniliyor. Bir silginin hacmi isteniliyor. Bir silginin kenarları çıktı mı karşımıza? Çıktı. Hocam bir kenar kaç? on iki. Dikkat. Şu kenar on iki. Hocam diğer kenar altı. Yüksekliği de zaten iki bulduk. Hacim dediğimiz nedir? O kenarların çarpımı A çarpı B çarpı C'dir. Yani on iki çarpı altı çarpı ikidir. Şu zaten ikisinin çarpımı on iki. on iki ile de on ikinin çarpımı yüz kırk dört yapar. Yani cevap böylelikle Akçay oldu otuz dokuzuncu soruda. Ve geldik son soruya. Ayrıtlarının uzunlukları altı, sekiz falan filan verilmiş. Şöyle şekilde soruyu da tam olarak gör bakayım. Şu şekilde bir şey verilmiş. Böyle altı, sekiz, on beş olan dikdörtgenler prizması biçimindeki üstü açık bir kutunun içine kalınlığı önemsiz özdeş iki tahta çubuk şekil birde ve şekil ikideki gibi iki farklı konumda konulmuş. Bir de her iki durumda da çubuğun kısa kenarı kutunun taban ayrıtlarından biriyle çakışmaktadır. Evet, bu taban ayrıtıyla çakışıyorsa o zaman bu da o şekilde çakışacak. Yani bu doğrusal olmak zorunda, böyle eğri büğrü değil. Aynı şekilde bu da böyle çakışıyorsa bu da doğrusal olmak zorunda. Yani bu dümdüz gidiyor anlamına geliyor. E peki bu verilen uzunluklara bakalım şimdi. Arkadaş şuradaki uzunluğa bakalım mı? altı var, sekiz var. Şu on dokuz ya. Burası on dokuz ya. Şu uzunluğu bulmak zorundayım ben. E hocam şu uzunluk, yani şuradaki uzunluğu bulacağım. Şeklinde büyüteyim mi şöyle? Büyüteyim. Hocam hop şurası nedir? altı, sekiz, on üçgenden on burası. Bu yandaki duvara dik olduğu için burası da dikdörtgen oluştu. Yani buradaki uzunluk da on mu çıktı? Evet. E hocam burası on. Toplamda çubuğun uzunluğu kaç yaptı o zaman? on dokuz artı ondan yirmi dokuz yaptı. Şimdi buraya gelelim. Şuraya. Şu kısma gelelim. Şu x uzunluğu isteniliyor bizden. Buradaki x uzunluğu. E ben şuranın sekiz olduğunu biliyorum. sekiz. Buranın on beş. sekiz, on beş ne üçgeni kardeşim? on yedi üçgeninden burası on yedi yapar. E sonra ne yapacağız? Şuradaki uzunlukta. Bu zaten yandaki duvara dik ya. Bak dikkat. Hocam bu yandaki duvara dik, burası doksan. Bu da yandaki duvara dik, burası da doksan. Yani burada da bir dikdörtgen oluştu. E o zaman şurası on yedi ise şu uzunlukta on yedi olur mu? Olur. Hocam şurası da on yedi. E çubuğun uzunluğu bak on yedi artı x oldu. Yani on yedi artı x neye eşit olmak zorunda? Çubuğun uzunluğuna, yani yirmi dokuza. Çubuğun uzunluğu değişir mi? Birinde böyle kullanmışım, birinde böyle kullanmışım. Değişmez. E yani bu da yirmi dokuza eşitse eğer x'i de buradan kaç buluruz? on iki olarak bulur muyuz? yirmi dokuz yapmak zorunda burası. Evet. Yani cevap böylelikle ne çıktı? Zaten bizden x deniyor.
on iki çıktı. Evet gençler, böylelikle bu testi hallettik mi? Hallettik. Yani deneme bir hallettik. Böyle sorulara bakalım mı şöyle bir? Gerçekten güzel. Tam Ö S Y M ayarında. Bak üçgenlerin sayısına bak. Dörtgenlerin sayısına bak. Tam Ö S Y M düşünülmüş bir şekilde sorular geldi karşımıza. Ve gerçekten çok güzel. İlk deneme bu şekilde. Bundan sonraki şeyde ne yapacağız? Videoda ne yapacağız? İkinci denemeyi çözeceğiz. İkinci denemenin de zamanını biliyorsunuz ve aynı zamanda kitabınızın arkasında denemeli uygulama çözümleri de var. Bizim çözümleri beklemeyecek gibi olursanız uygulama, yani karekodu okuyup uygulama çözümleriyle de buradaki çözümlere de ulaşabilirsiniz. Orada da çok güzel hocalarımız, çok kaliteli hocalarımız çözdü. Ee, ben şu an ikisini tanıyorum ama diğerlerinin de çok iyi olduğunu biliyorum. Ee, Zikri hocam ve Zikri Sezgin hocam ve e, Erhan Ardıç hocam çözdü. Erhan Ardıç zaten benim arkadaşım. Ee, çok iyi çözümleri var. Hocalarım da çözümlerine de bakabilirsiniz. Özellikle hani hocadan bu böyle daha farklı bir çözüm olabilir mi diye merak ettiğiniz sorulara da bakmanızı da tavsiye ediyoruz. Evet gençler, böylelikle ilk denemeyi hallettik. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki denemede, yani deneme ikinin çözümünde görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.